13, 100, ambulans kaçtı. Bade. Bade!
Azat.
Bade oğlum.
Tamam. Gel oturalım. Gel.
Oh. Oh.
Alo. Buraya acil bir ambulans, acil. Doğum yapacak bir hasta. Hayır, normal falan değil. Tamam, geliyorlar şimdi. Ağrısı var çok. Ya gelin işte lütfen hemen. Adresi veriyorum. Sultanhamam Sokak, Köşk Apartmanı, 3'e 5. Tamam, geliyorlar.
Ali de gelecek. Ali de gelecek şimdi.
Sakin ol, nefes al. Ben sana su getireyim mi?
Gitme.
Tamam.
Gitme.
Tamam.
Bir şey olmayacak. Ali de gelecek, bir şey olmayacak.
Olmayacak, tamam. Ezel.
Bade? Ne? Ne? Geliyorum. Yakındayım, geliyorum hemen. Tamam, geliyorum.
Kenan Birkan. Silahımı da yaptım. Ananı da geliyorum.
Ali! Ali! Azat, Ali, Tevfik'in evinde. Tevfik'in evinde, evet Ali, hadi.
Azat.
Tamam, tamam Azat, kıpırdama. Tamam, Azat.
Azat! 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 Azat lan Azat!
Olmaz. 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 Olmaz.
Tevfik. Bak baban geldi.
Tefon. Bıraktığın yerden Tefon.
Buradan çıkınca sizi yeni bir eve taşıyalım.
Buradan çıkınca senle ben Temmuz taşıyacağız başka bir yere.
Ortadan kaybolunca nereye gittim Ali biliyor musun?
Ha, söyle.
Oğlunuzu görebilirsiniz diyecektim.
Dur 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 dur. Karımı yürüteceğim. Benim kahraman karımı.
Bak ya.
Hı. Bu. Heh.
Hadi.
Oğlunuz biraz maceralı doğmuş. O yüzden de erken geldi arkadaş.
İyi mi doktor? Bir şey var mı onu söyle.
Canavar gibi. Bir hafta daha bizimle kalacak. Sonra özgürsünüz.
Duydun mu Azat? Canavar gibiymiş Tefom.
Babasına çekmiş.
He, bana çekmiş değil mi? Baba, baba, burnuna bak. Bak benimkiyle aynı bak. Bak. Ezel bak lan bana nasıl benziyor değil mi?
Huyu benzemesin de.
Ellere bak ellere. Kocaman. Sporcu olacak bu.
Sanatçı olacak benim oğlum.
Bak bak bir şey diyor. E konuşuyor bu. Vallahi konuşuyor. Ahanda konuştu.
Ne dedi?
Öp annemi dedi hemen.